Geldi Ankara'dan.
Geldi, gördüm geldi.
Onlar bütün ekranlardan izliyorsunuz zaten. Star köçekler.
İnanılmaz bir ekip.
10 numaralar. Nereden geliyorlar biliyor musunuz?
Hemen alalım mı?
Süper geliyorlar şimdi. Değerli Osman Uğur kardeşim bizleri ziyarete gelmişler. O güzel alkışlarınızı da alalım mı? Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Aha. Aha. Motor geliyor motor. Hani bunun bacası? Evde kanal kızları. Kim olacak kocası? Arabaya bin. Arabadan in. Taksiye bin. Yürü. Gıdıkla yavrum gıdıkla. Gıdıkla koçum gıdıkla. Saat 12'den de sonra yanıma hiç de yanaşma. Oho. Sarı motor aldın mı? Yine borca daldın. Senede evleneceksin. Yine bana kaldın mı? Arabaya bin. Arabadan in. Taksiye bin. Gıdıkla yavrum gıdıkla. Gıdıkla koçum gıdıkla. Saat 12'den de sonra yanıma hiç de yanaşma. Hey hey. Sabahleyin erken çiftse giderken aman aman, hoca minareden de düştü. Gördün mü çürüdüne bandım, çürüdüne, çürüdüne bandım. Defa mı sandın, para verdim aldım. Çürüdüne, çürüdüne, çürüdüne. Beleş mi sandın, para verdim aldım.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Kara koyunu da güderim, yavrusunu severim. Kara koyunu da güderim, yavrusunu severim. Uyan uyan. Çoktan beri görüşmüyorum, nerelerdeydin şekerim? Salla da gidelim salla, bu yana da bu yana salla. Salla kızım salla, bu yana da bu yana salla. Ne kadar sallarsan salla, benim olacak sonunda. Ne yapan sen öldüm, yoldan geldim yorgunum, gözlerine vurgunum. Yoldan geldim yorgunum, gözlerine vurgunum. Çek, çek, ne de güzel sallıyor, benim de Michael Jordan'ım. Salla da gidelim salla, bu yana da bu yana salla. Salla kızım salla, bu yana da bu yana salla. Ne de güzel sallıyor, nazar değecek baksana valla. Gece var ya sulanmış şekerim. Gemi gelir açıktan, balık yenmez kılçıktan. Gemi gelir açıktan, balık yenmez kılçıktan. Haydi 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 haydi, Öyle bir hatun geliyor ki yürüyemiyor. O yana bu yana salla, içeri doğru salla, salla gidelim salla, bu yana da bu yana salla. Ne kadar sallarsan salla, ona düşer.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen böyle oyun gördün mü?
Dur bir kurban oldum, ödüm koptu bir <laughs> uçacak diye. Şu arkanı bir döner misin kurban oldum yarat? Şuraya göster, çılgın köçekler. İki kişilik bir ekip mi bu?
Evet.
Evet.
İkiniz sadece.
İki kişilik dev bir...
Süpersin. Dev bir ekip.
Tamam.
Dev bir muhteşemsiniz valla.
Evet, mikrofona. Evet.
Kardeşim Şaban'a teşekkür ederim.
Hoş geldiniz kardeşim. Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Yıllardır tanırım, oynarız, kutlarız, zil çalarız.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bizi buraya davet ettiği için önce teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek.
Programımız da hayırlı uğurlu olsun. Bu arada çok güzel.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Beğenerek izliyoruz. Ankara'dan da kucak dolusu sevgiler getirdik size.
Teşekkür ediyoruz.
Bizden de selam olsun, sevgi ve selamlar.
Buradan da bir selam göndereyim. Sesim biraz.
Zor iş ya, zor iş.
Aynen aynen.
Ömer görüyor musun? Bu adam <laughs> şimdi seni terletecek.
Burada
Ona ses lazım değil, oyun lazım.
<laughs> Evet.
<laughs>
medya danışmanımız Tarık Yurdakur kardeşimiz de Ankara'da buraya kadar geldik birlikte.
Evet. Evet.
Ona da çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sayfamız güncel videolarımız olan Ankaralıysan coşarsın. Neydi kardeş? Alemci sen oynarsın videolarda güncel videolarımızı izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için tekrardan.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Ve Osman abim.
Saygıdeğer misafirlerimiz, biz Çankırı Çılgın Köçekleri olarak hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Burada güzel sanatçılar, kardeşlerimiz var. Onlar olmasa biz oynayamayız.
Evet.
Onlara çok teşekkür ederiz, sağ olsunlar. Onlar arka planda dururlar ama kalbimizdeler, sağ olsunlar.
Evet.
Sadece şuradan bir şey rica edeceğim. Adıyaman Üniversitesi'nde okuyan bir kızım var. Elif kızım ve kız arkadaşları, öbür arkadaşlarım. Çok çok selam ederim. Herkese selamlar.
2 saat.
Adıyaman insanlara çok selam ederim.
2 saat dolandık buralarda.
Çünkü kızım orada okuyor. Adıyaman insanlar yani herkes mükemmel de Adıyaman insanları ayrı bir mükemmel. Gözüm arkada kalmadan onlara teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.
Sponsor var, ona da son kez bir saniye sponsora da söyleyeyim.
Tabii tabii tabii. Tabii alalım.
Buradan Ercan Otomotiv, Erdi Ercan kardeşime de bize sponsor oldu. Ona da teşekkür ediyorum. Bir alkış alırsak onu da çok sevinirim. Sağ olun,
Evet.
Ben mi?
Allah razı olsun diyorum.
Adam mı?
Sevgiler.
Teşekkür ediyoruz değerli kardeşim.